Salsa ve salsaya geldik işte. Biz hayalet ninjalarız. Ses çıkarmayız.
Tamam. Çaktım köfteyi. Ya!
Pekala El Macho. Şimdi işini bitireceğiz.
Dur, dur.
Ne var? Ne yapıyorsun sen böyle?
Lazerle alarm ışınları var mı diye bakıyorum.
Burası bir restoran.
Bu adamın ne tür Bobby tuzakları kurduğunu bilemezsin. Ha? Hadi.
Bu bir tuzağı falan yok burada.
Ha? Bobby. Ah, bir tavuk. Ah, sen kayıp mı oldun ufaklık? Ay kayboldu galiba.
<laughs> Bu nasıl bekçi köpeği? Çek şunu, al şunu üstümden, al şunu. Yakaladım.
Yakaladım. Bu tavuk kafadan sakat. Hey, kuş gribi mi yoksa deli dana mı? <laughs> Hayır mı? Neyse gidelim artık.
Bir şey bulabildin mi?
Henüz bulamadım. Ama bu X-ray gözlüklerle bir şey bulabilirsin belki. İşe yarıyor mu? Söyle söyle.
Ne?
Ne oldu? Bir şey mi var?
No. Ah, bu görüntüyü hafızamdan asla silemem. Uy. Ha, biliyordum. İşte bak serum burada.
Alalım öyleyse.
<laughs> Ah, bu çok iyi olacak bak. Aha. Ne? Gizli salsa sosu mu?
Aa, bu ne ya?
Anlaşılan bu gece birileri ölecek.
Poito. Sana ne yaptılar? Poito, duyabiliyor musun? Bu kadar şirin bir piliçe kim böyle bir şey yapar? Ne? Kim var orada? Çıkacak mısın? Ben mi gireyim? Ya! Ha? Dur! Ben giderim.
Gru, ufaklıklardan birini çağır.
Bizi gördüler. Gel bizi al.
Hey, Luku, yapla. Ah, kumquat. Tukalo, tukalo, tukalo.
Aferin.
Bu tarafa gel. Buradayız. Bu taraf. Daydık. Sıkı dur. Aa!
İşte şimdi seni yakaladım. Oh!
Wow, wow.